Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere e, arıza olan ve tamir ettiğim ve tamir videosunu çekemedim. E, videosu uzun olacak diye. E, tamir ettiğim, çalışan, şarj olan tıraş makinesini göstereceğim size arkadaşlar. Birazdan da bunun bir farklı modelinin e, videosunu çekeceğim. Bu da bunların kısa bilgilendirme videosudur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Arkadaşlar e, ben pilini değiştirdim. Bu üç tane direnci arızalıymış. Ölçü aletiyle baktım. Gördüğünüz gibi şu ölçü aletiyle. Dirençler arızalıymış. Bunları değiştirdim sıcak hava makinesi sayesinde arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yeni bir tane çıkma e, arızalı değil de çıkma bir tane arızalı tıraş makinesinden e, söktüm. Anakart tabi sağlamdı. O, o anakarttan söktüm dirençleri, yani bunların eş değer, e, değerlerine yakın olan dirençleri bu bizim tıraş makinesinin kartına lehimledim arkadaşlar. Sonra bunun bat pili bozuktu arkadaşlar, şarj pili. Sonra pilini değiştirdim. Kaliteli pil lehimledim, taktım İçine. T N L marka bin yüz mahlık on altı saat şarj olan yüz miliamper ile şarj olan bir pil taktım arkadaşlar. Eski pili çöpe attım. Onu da hatta göstereyim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video kanalımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arıza olan ve e, biten şarjı olan pil bir ma bin mahlık bir nokta iki voltluk nikel, nikel kadmiyum A A pil olan e, on beş horse İngilizce yazıyor anlamıyorum arkadaşlar, neyse. Arıza olan bu pil arkadaşlar. Bunu ben değiştirdim. E, yerine yeni aldım pil taktım. Lehimledim, montaj yaptım karta yani. Arkadaşlar bu havya sayesinde Yine makinemizin havyası sayesinde arkadaşlar. Ondan sonra cihazımızı şarj ettim. Şarj alıyor. Şarj ediyor yani arkadaşlar. Pil daha yeni olduğu için kolay kolay bitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama tabi bittikçe şarj etmek gerekecek bunu. Çünkü bu pil daha yeni olduğu için hemen bozulmaması lazım. Yani bir volt, iki voltları vesaire düşmemesi lazım. Eğer düşerse şarja takılması lazım arkadaşlar. Arkadaşlar çalışıyor. Hatta şöyle sizler için göstereyim. Video durdurayım. Evet arkadaşlar, video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben adaptörü fişe takarım arkadaşlar. Cihazın şarj olduğunu görmeniz için. Şu anda cihazın e, şarj ünitesini hazırladık arkadaşlar. Şimdi adaptörü takma geçelim üniteye. Evet arkadaşlar, bu da aynı e, power jack'ı. Şu anda burada dört buçuk volt var. Evet, cihazımız şarj alıyor. Gördüğünüz gibi ben bunun L E D'i de bozulmuş. L E D'ini de değiştirdim arkadaşlar. Dirençleri değişmeden önce. Baya bir uğraştım arkadaşlar bunun tamiriyle. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Cılız bir ışık yanıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Cılız bir kırmızı ışık yanıyor gördüğünüz gibi. Yani şarj alıyor. Pil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihaz çalışıyor. Hiç sorunu sıkıntısı yok. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İyi izlemeler. Hayırlı geceler arkadaşlar. Bu gibi e, bilgilendirme videolarımız gelmeye devam edecektir. Yeniden iyi izlemeler.